Merhaba ben Oğulcan. Bugün W W E iki K yirmi iki My Rise'a başlıyor olacağız. Yani kariyer, My Career, kariyer. Yeni adı ile My Rise diyor. Kadın divizyonunu mu seçeceksin yoksa erkek mi? Biz erkek diyoruz. Fark oluyor mu bilmiyorum. Hiç ses yok lan buralarda. Niye ses yok cidden? Herhalde başka bir şey yoktur. Neyse.
So this is it. Day one of training at the W W E Performance Center.
Ya işte antrenmana gelmişiz Performans Center'da.
As you can see, it looks like everyone heard I was coming, and this is no way my journey ends here.
Herkes evde kalmayı tercih etmiş falan diyor.
I go to W W E and then straight to the top, where I make sure that
Hey, what are you doing?
Herhalde kapalı bizimki girmiş.
You're an hour and a half early for your orientation.
Ve erken gelmişsin şey için.
I was just checking out the facility.
<laughs> There'll be plenty of time for that later. How did you even get in here?
Nasıl girdim buraya falan.
Oh, big guy with the mustache? Kinda sweaty?
Yep.
Ya bıyıklı olan mı seni soktu içeri falan.
Well, that's Todd's final strike. Hope he enjoys early retirement.
Yani arkasını kollayacağız ya. Aga ben bir kötü karakter olmak istiyorum. Kötü karakter olacağımızdan dolayı.
I tried showing him my I D, but he said it wasn't necessary, and then he told me to walk right in.
Aynen.
I mean, I get that I look like I belong here, but the guy's asshole.
Ben ona gösterdim ama o benim bana izin verdi girmemi falan diyor herhalde.
If it were up to me, I'd fire him.
Thanks for your input. Anyway, you're going to need to fill out your information on before you can begin training today. And when you're done with all that, there's actually a fun part.
Şimdi çalışman için o şeyi imzalaman lazım falan diyor herhalde. Bize bir şey verdi.
You get to design your wrestling gear in case you become a W W E superstar.
Yani
You mean when I become a W W E superstar?
şeyler, şeylerini gireceğiz herhalde de.
Yeah. Wait, have you been filming this entire time?
Is
Neden kaydediyorsun bunları falan.
Filming's not allowed in here without prior consent, which you should have been told by security. Frickin' Todd. Turn it off, please.
Kapat şu kamerayı diyor. Herhalde buradan da bizi şey ekranına atacak. Superstar yaratma ekranına atacak. Aynen öyle. Pro atlet, indie. Indie'lerden gelen birisi mi olalım? Yani Amerikan güreşi tarzı mı yoksa M M A mi? Ya da aktör tarzı. Yani herhalde lan neyi seçsem çok kararsız kaldım. Yani şu şeyler falan yüzde on artıyor falan diyor. Pro atlet olalım hadi. Futbolcu. Ben high flyer olacağım. Millet high flyer'ları seviyor. Atan kaçan Rey Mysterio tarzı. Lan dur, cruiserweight olmayalım. Heavyweight yapıyorum kendimi ve high flyer'ı seçiyorum. Herhalde başka seçecek bir şey yok bu ekranda. Hmm, burada hazır şeyler var. Biz hazır şeyleri giymek zorunda mıyız? Herhalde şu anlık öyle. Anladığım kadarıyla şu anlık öyle. Oğlum ne seçeceğim ya? Cidden hiç karar veremiyorum lan ben bunlara. Bunu seçelim bakalım. <laughs> İsmi ne olsun? Allah Allah. Düşüneceğiz ya. O nokta Oğulcan. Ne diye çağırsınlar? Oxley de olabilir aslında. Ya bunları geç. From Turkey. İstanbul Turkey. Yani kıyafetleri herhalde böyle seçeceğiz. Şimdi geldik yüz kısmına. <laughs> Bunu yapmaya çalışacağım. Dur bakayım. Yüzü hallettim şu an. Ricardo Milos'a benziyoruz biraz ama yapacak bir şey yok. Ama olmuyor zaten hiçbir zaman yüz kısmı oyunda. Şimdi saçı atı halledelim. Bu kaşlar ne lan böyle? Seth Rollins'in saçı var mı? Ben Seth Rollins saçı istiyorum. Bu da aynı. Aynen işte aga, bu Seth Rollins saçı. Şu kafadan anladım ben yani. Şu kafanın şu çıkıntısını hala düzeltmemişler. Böyle bir kısmını yapalım bari. Böyle bir kısmını kırmızıya boyayalım. Şeklimiz olsun. Bu nasıl? O neymiş lan?
Ha, dümdüz benim kaşlarım var. Bunlar iyiymiş. Tamam, kaşları da yaptık. Ben şu gözleri nasıl çözeceğim abi? Çözeceğim. Bir de dövmeler de hiç değişmemiş yani. Adet attı. Yani abi şunlara bak ya. Lan bir tane dövme ekleyemediniz mi? Neyse ben şu dövmeyi sonradan bir eğer ekleyebiliyorsam böyle yapacağım. Böyle olmuyor çünkü dövmeler. Böyle kesin Meksikalılara benzedik ya. Herhalde biz High Flyer'ı seçtik ki atlayan. Eldeki eldivenler dursun, onları sevdim. Shawn Michaels şeyi mi girsek? <laughs> İyidir ya. Buddy Murphy'nin şeyiydi değil mi? Murphy var mıydı oyunda? Murphy herhalde vardı lan oyunda. Ama sevmiyorum bu bu şeyini, hiç sevmiyorum onun ya. Kıyafetini. Hmm, bu olabilir mesela. Ha. Direkt böyle. Ayakkabıları bir değiştirelim. Kundura giymişiz direkt biz. Böyle mi oluyor? Neyse hadi böyle olsun. Şu anlık yani fazla tarza elleyemeyeceğim ya. Fazla çeşit var da. Bir de biz başlayana kadar iki yüz yıl geçer yani. Bunu da kaldıralım. Bu bizim ring içi şeyimiz olsun, tamam mı? Böyle yapalım. Bunu kopyalayacağız. Gideceğiz buraya yapıştıracağız. Sonra gidip oradan üstümüze bir şey alırız. Böyle ringe girişi yaparız. Kane'in yakışır aslında bize de. Baya yakıştı lan. Bir de bu olsun. Hatta bu ring içi bile olabilir de neyse çıkartalım biz bunu. Madem vücut yapmışız. Ha, payback'imizi mi seçeceğiz? Resilience olsun en iyisi. Aynen bu daha da mantıklı. Sonradan belki finisher çalmayı falan eklerim. Hmm, girişimiz. Tam bu heel girişi. Tam kötü karakter girişi. Bunu seçelim. Bu da tam kötü şey. Hep aynı şeyler var lan. Fighting Spirit. Bu neymiş? Yani Fighting Spirit mantıklı. Herhalde burada bir signature seçemiyoruz. Biz kendimize High Flyer yaptık. O yüzden High Flyer'dan gideceğiz. Running Hurricanrana mantıklı. Salsa del Sol olmasın. Sharpshooter da olmasın. Oğlum hangisi olsun? Bu ne ya? Burada hiç seçenek bırakmamışlar gibi bize. Salsa del Sol yaptım mecburen. Ya her şeyi yaptım ben şu an. Atletiz. Aynı zamanda da High Flyer'ız. Uçan kaçanız. Bakalım nasıl olacak. Tipimizi falan yarattık. Artık tipimiz belli.
You done with all that yet?
Just finished. It takes time to design a look like that.
Eh, I've seen worse.
So now what? Should I go wait at the front desk with you until it's time to start?
Yani gidip din...
Front desk.
Yani ne yapacağız şimdi falan.
What do you think I do? I'm Corey Klein, head recruiter and occasional babysitter of people who don't follow instructions and show up way earlier than they're supposed to.
Oh, that Corey.
Bir bok anlamadım.
I guess when we were emailing, I just saw your name and assumed that... You know what? It's nice to meet you in person finally.
Yani sen açma menüm falan da.
Go get changed. Then head over to the gym. The other trainees who started last week should be showing up soon.
Herhalde git üstünü değiş falan diyor.
And to clear up any potential confusion on your end, they are men.
Got it. Thanks.
Aha bu ekran. Bu ne lan? Appearance, moveset. Ha moveset. Şimdi bir moveset'e gidelim bakalım ne oluyor. Combo falan bir sürü şey vardır. Bir de onun ayarlaması var ya. Bayağı şey var abi. Oğlum bu ne ya? Aslında güzel şeyler var burada ya. Elli isim gelmedi şu an. Signature ve finisher'ları elleyeceğim. Bir de apron'daki şeyleri. Bu ne oğlum? <laughs> Bu iyiymiş lan. Ben bunu yapacağım. Biz high flyer'ız. Zıplayan kaçan tipteniz.
Yani bu olabilir mesela B M E. Bu da olsun. Bir de şimdi finisher. Bu neymiş? Oo, bu sağlammış lan. O kalabilir. Double rotation moonsault. Haydi bu iyiymiş ha. Bunlar kalsın şu anlık. Şöyle sadece finisher'larımı değiştirdim. Hector Flores, Paragon, J. Price. Ne bu mesela? Attribute, attribute, attribute'leri bir verelim. Herhalde bu kadar değil mi? Aynen bu kadar var. Viking'e verdim. Running, defansa da verelim biraz. Submission'a da verelim. Hepsine verelim biraz da. Hepsinden az çok olsun. Lan kaç tane şey var bizim? Aktif, e, puan işte yüz seksen. Mesela şu an bunun değeri on üç oldu. Arttırdıkça tabii değeri de artıyor. Ben bir tane daha versem on üç gidecek puanımdan. Overall'umu o zaman bayağı yükseltirim ben ya. Ha bak yavaş yavaş azaldı. Ben eşit yapmaya çalışıyorum şu an. Böyle defansa verelim. Spend points diyoruz. iki yüz beş puanımızı verdik ve seksen beş overall'a yükseldik. Social media. Şey yazamıyoruz mu Liv Morgan'a? Yazsak iyi olurdu. Artık bir W W E'deyiz herhalde. N X T'den başlarız yine büyük ihtimalle. Yani boş boş tweetler var. Herhalde yeni bir era mı oluşturuyoruz? Yeni bir çağ mı başlatıyoruz? Baksana iki tane yeni arkadaşlar. Tasya ve The Paragon. Gerçi Liv Morgan var da. Bin tane fanımız var şu an. Paragon'la görüşelim bakalım.
Hey, you.
Sen de kimsin diyor. Asıl sen kimsin lan?
First day training here.
Tırış kavga.
Who are you?
Seriously? Have you not been watching Japanese wrestling for the past six years?
Hiç altı yıldır izlemedim Japon güreşini falan.
I'm Pearce. Biggest free agent W W E signed since A J Styles.
Yani
Yeah, bigger, actually.
I haven't had time to watch Japanese wrestling.
işte A J Styles gibi birisiyim diyor.
I was busy playing football at the highest level in the
O da A J Styles da Japon şirketinde güreşiyordu.
So you're a football.
Sen futbol oyuncusu musun? Evet öyleyiz.
Man, you guys are all the same.
Siz hep aynısınız falan diyor.
You come to high school, I think it's gonna be easy. But you're in for a real wake-up call. I don't plan on...
Sen sadece konuşuyorsun.
You remind me of a lot of the guys I played against. All talk. Luckily for them, when the whistle blew, I couldn't punish them anymore.
Yeah, but there's a whole lot of wrestling you have very little experience in.
Neyse ben ona çevirisini yapacağım zaten.
You're on my field now, rookie. And when I'm done with you, you'll be begging for a whistle.
Benim yerimdesin falan diyor. Çaylak.
We'll see.
Göreceğiz diyoruz biz de. Bir de Hector Flores agamıza geliyoruz. Ne diyor bakayım bu?
Hey, new guy, right?
Yeni arkadaş değil mi?
Flores. Welcome to the P C.
Hoş bulduk. Benim yeni arkadaş diye çağırma kardeşim.
Don't call me new guy or any other condescending nickname, especially since from what I hear, you guys have only been here a week.
Okay, suit yourself.
Diyor, sakin ol diyor.
You're right. I've only been here a week, but I've been doing this since I was a kid in Mexico, which is a lot longer than you.
Evet sen haklısın falan. Bir haftadır buradasın, evet doğru diyorsun diyor.
So what? Your dad or uncle were wrestlers or something?
Senin baban falan güreşçi mi?
Must be nice.
No, I got myself.
Yok kendimce buradayım falan. Biz dediğim gibi kötü güreşçi olacağız. O yüzden olabildiğince iddialı sözler falan.
And I got myself to college and pro football and now here.
İşte Amerikan
What's your point?
Take a look around.
futbolu falan yaptım diyor.
You might feel at home in a weight room, but out there in the ring, Or be stubborn and fall flat on your face.
Ama bu da sinirlendi bak. Ve bu bir seçenek değil diyoruz.
That's not an option. I'm putting everything into this. There's no backup plan.
That's good. But don't expect this to be easy. You're going to have to work as hard to make it to W W E.
Yani çok çalışmalısın falan diyor.
I realize that. I respect everything the W W E superstars do, inside and outside the ring.
Yani bütün W W E süperstarlarına saygı duyuyorum falan.
But there have been a lot of guys who crossed over successfully from football to wrestling, and I plan on being the next one to do it.
Yani çok Amerikan futbolundan güreşe geçen çok oluyor.
I like your determination. And let's see if you have what it takes to get the ball in the end zone.
Onunla ilgili bir şeyler dedi. Gel bakayım Chase.
You were starting today? Big fan.
Ben seni bugün duydum işte. Ben senin fanınım falan diyor. Biz de diyoruz ki sen hakem misin?
Are you a referee here, or...
Ne için buradasın?
<laughs> Oh no, man. I'm training to be a wrestler.
Ben güreşçi olmaya çalışıyorum falan diyor.
You know, I'm a big sport too. I spent minor league baseball.
Bayağı zamanımı işte beyzbol stadyumunda falan mı veriyorum ne?
Who'd you play for?
Kimin için oynuyorsun?
Well, I, I wasn't a player.
Ben maskotum diyor. Ribby.
Named Ribby, but I was around back then.
W W E iki K yirmi My Career'den hatırlıyorsanız.
Oh, okay. Well, that counts for something, I guess.
The best part of the job was they used to have indie wrestling shows at the stadium all the time.
Ben burayı kaydetmedim, o yüzden tekrardan açtım falan.
I got to rub elbows with legends like Jerry the King Lawler.
İşte Jerry King Lawler'la falan tanıştım diyor herhalde.
You found out I was training on the side of the and have made it on my own.
Sadaka şeyi misin diyoruz. Sadaka yani, yani çok anlamsız bir cümle, neyse.
That explains it. You're Lawler's charity case.
It's not like that.
Bu öyle değil diyor.
I deserve to be here.
Ben burada olmayı hak ediyorum. Sen göreceksin falan.
Sure. If I need a mascot to cheer me on, I'll let you know.
Eğer bir maskota ihtiyacım olacaksa beni destekleyecek o zaman falan.
Whatever. I was gonna ask you to autograph your football card for me, but now I'm not sure I want it. Probably not worth anything anyway.
Seni yaralayacağım diyoruz.
I signed a whole bunch of waivers already, saying I'm not liable for anything I do to you in the ring. How about I give you one of those?
I'd prefer the card, but I guess that'd be cool too. Thanks. See you out there.
Yani böyle bir vay anasını satayım. Niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Watch Sears. Böyle ilk günde başarılar falan diyor. Ha bak işte ya heel olacaksın ya face. Biz heel olmaya çalışıyoruz. Yani kötü karakter olmaya çalışıyoruz. Face de iyi karakter. Biz zaten bütün W W E oyunlarından melektik. Ben melek olmak istemiyorum artık. Kötü olalım abi. Herkesin saygısını kazanacağım ya da kimse umurumda değil falan. Bana umurumda değil herhalde, öyle bir şey diyoruz. Heel'a doğru yola diyor. Heel olacağız aga. Kötü güreşçi olacağız. Aynen öyle oluyor.
I'd like to officially welcome our newest recruit to the start of his W W E journey.
Yani yeni katıldık ya.
It quick.
On our first day, he did the whole ladies and gentlemen, boys and girls, children of all ages thing. It was awesome.
We'll do the talking, Chase.
Tamam.
I was just telling you about your cool D X intro you did.
Sonra konuşursun diyor.
Chase!
Konuşma artık.
Road Dogg was getting at is we are going to give you the foundation to succeed in W W E.
<laughs>
What you do with it is up to you.
Judged at all times.
Yani bayağı yargılanacaksınız yani şey izleneceksiniz falan.
The big man in the sky is always watching.
Not that big man. There's a camera up there with a live feed that goes directly to Triple H's office in Stamford.
Sınanacaksınız daha doğrusu.
Coaches and B C staff certainly have input, but ultimately, he'll decide when down here so you can showcase your talents.
Triple H sizi gözlemleyecek buradaki kameradan falan diyor. Burada yeteneklerinizi gösterebilirsiniz diyor.
I'm ready for that now.
Ben hazırım bunun için diyor.
We know you think that, but it's not your call, big shot.
Okay. Now that all that's out of the way, we're gonna start with the one one's at.
Tek sen değil falan bir şeyler dedi de. Birebir maç yapacağız şimdi birisiyle.
All right, new guy, since it's your first day, we'll let you choose who you want to face.
Yeni arkadaş sen gel bakayım. Kimle yüzleşmek istiyorsan onu seç diyor.
Shawn Michaels.
Uh, choose from the guy standing next to you.
<laughs> Shawn Michaels'ı seçtim.
I'm not an option.
Ben bir seçenek değilim diyor.
Look, I could beat one of these guys, but that would be expected.
Ben bunların hepsini yenebilirim diyor.
I wanna do the unexpected in W W E.
Ben tahmin edilemeyen şeyi yapmak istiyorum diyor.
Defeating a two-time Hall of Famer on my first day here.
Bir kez Hall of Famer olmuş birisini yenmek istiyorum falan.
I know that might rub people the wrong way, but I don't care. I wanna make an impact, and I wanna do it right now.
Uh, Hunter, you seeing this? This is your chance to say you're kidding.
I'm not.
Ben şaka yapmıyorum diyor.
It's cool. I'll do it.
Tamam ben yapacağım falan.
Shawn, that's really not necessary.
Yani gerek yok falan diyor.
Look, if I was standing there in his shoes thirty years ago, I might have said the exact same thing.
Ben hala aynıyım diyor.
I'm not the H B K I used to be, but one thing hasn't changed.
H B K değilim ama
I don't lie down for anybody. Let's see what you got.
ya kimseye yalan söylemem, gel bir.
Let's go, Shawn! Teach him why you're the showstopper.
Hadi onu göster falan.
I was a big fan. Old habit.
Klasik W W E iki K on altı sahnesi. Aha, başlıyoruz. Hop H B K. Ha? Ha? Gel bakayım buraya. Şöyle de bir enziguri. Şöyle, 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 şöyle bir combo yaptık. Böyle gönderdik. Şöyle de bir tekme. Şimdi kombolar. Bak <laughs> ya çok zor ya. X A B. En zorunu yapmaya çalışalım. Aha. X, X, A, B. Bakalım böyle ne yapıyoruz? Hop. Bir hurricane ana. Lan ne oluyor? Ne ara kalktım? Haydi. Bir de dodge. Lan ne oluyor? Bir şey yapamıyorum. Reverse gelmedi.
Tuğa. Lan reverse gelmiyor aga. O şeyi de bug'a girmiş herhalde. Oğlum yeter. Ne vurdu lan? Uaa, uaa. Hı. Şöyle bir hurricanrana. Kaldıralım bir abi. Böyle yapıştırdık. Oğlum kalk bir ya. Shawn Michaels ne güçlüymüş ya. Yaşlı hali bile güçlü. Aga yerinde durmuyor. Bir şeye de baktım da aga ne oluyor? Dır abi dır ya. Vallahi özür dileriz. Shawn Michaels hala bizi fena harcıyor ya. Haydi. Hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. Vallahi Resilience'yi kullandım. Signature'ım da gitti lan. Signature'ım vardı. Ha doğru ya. Tam fena harcanıyorum. Hop. Öyle de bir D D T. Öyle bir pine gidelim mi? Yani bir boka yaramayacak ama öylesine gidelim. Bir de attı Shawn Michaels. Şöyle bir yakaladım. Bir de böyle. Hop. Fırlatıyoruz. Boom. Oo. Mastika mas. Şöyle ne yapıyoruz? Oy. Neydi bunun ismi, unuttum valla. Finisher'ım gelmedi hala ama. Finisher'ım gelecek. Aha, finisher'ım geldi. Haydi ben şeyde yapacağım, iple yapacağım. Konuşamadım. De yapacağım finisher'ı. Oğlum yok muydu benim burada finisher'ım? Allah Allah. Nasıl finisher'ım yok lan? Hop. Öyle fırlattık. Top rope'da olmaya olabilir. Neyse. Signature. Signature'ımı yapıyorum şu an. Boom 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 boom. Schlaps. Finisher'ımızı da yapalım şimdi. Bu finisher yok. Kafayı yiyeceğim. Aha, ha, şimdi finisher yapacağız. Aha. Yatır lan pine. Neydi bunun ismi, unuttum. Haydi. O zaman bir daha gideriz kardeş. Bir daha yemek istiyor finisher'ı. Reverse Moonsault muydu? Neydi? Bir sürü ismi var bunun. Aha yine yaptık. Bu defa gider bende şu, bence Shawn Michaels. iki. Gitmiyor adam. Uğa, uğa. Sesler çıkıyor. Hayda yine finisher'a gidiyor abi. Onun, onun reverse'lenmiyor da yalnız. Aha reverse'ledim. Şöyle bir enziguri. Böyle bir ağır bomba gideceğim. Hayda reverse'ledi. Böyle bir finisher'ım neydi aga? Böyle normal bir finisher'ım yok mu ya? Vallahi yaptı finisher'ım. Yani şey yapamadım. Kazanmamız lazım. Maçı kazanmamız lazım ve pin oldum. <laughs> İki tane finisher yaptım. Aga pin olmadı. Ben reverse'ledim.
Böyle bakalım ne yapıyoruz. Köşeyi fırlattık. Oo, iyiymiş bu. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Boom, şöyle de bir drop kick. Böyle bir köşeye çıkalım. Bunda bu oyunda enerji diye bir şey de yok. O iyi. Şöyle bir body splash. Hayır abi. Hayır hayır hayır. Sikerim belanı. Hayır hayır. Aa, biz mi yaptık? Aa, çıkmışız. İyi güzel, tamam. Reverse yemedim. Onun... Ha, son anda son anda parmağım kırıldı yemin ediyorum. Aha, reverse yedim. Aga yeter yeter, reverse yeme amına. Hop yine reverse yedim anasını satayım. Artık ye ya. Hop şöyle bir Dragon Twist Cutter. Hayır. Hop şöyle yaptık. Yaptık yaptık yaptık. Ama pin olmaz. İki de bile atlayabilir. Aynen öyle. Burada bir signature'ım var mıydı? Yokmuş. Ama şöyle bir Shooting Stars patlamaz. Yapamadık. Biz hasar aldık. Shawn Michaels'ın hem şeyi var, finisher'ı hem de signature'ı var. Biz signature'ımızı yaptık şu an. Şu anda bir finisher'a gidiyoruz. Arda Kaya hoş geldin kanka. Böyle bir pin'i yatıralım. Belki pin olur ama hiç zannetmiyorum Shawn Michaels'ın pin olacağını. Ha, oldu. Öldüm bittim oğlum. Bu neymiş ya? <laughs> Çok zorladı beni. Ne diyor? Aynen biz heel olduk aga artık. Biz artık heel olduk. Kötü karakterdeyiz şu an. Bu videoluk da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beni seviyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. W W E iki K yirmi iki playlistinde üstleri bir yere koyarım. Oradan bütün kariyere falan her şeye bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.